Ege ile Gaga. Tatlı bir kaşıntı. Gaga, neredesin?
Ha, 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 ha.
Gaga bak ne yapacağım şimdi. Eminim seversin.
Severim, severim. Sen yaparsan çok severim.
Gözlerini kapat. Aç demeden açma sakın. Tamam Gaga, açabilirsin gözlerini.
Ay, ha, yaşasın baloncuklar. Ay, ha, ha,
Bak Gaga, bu ne kadar da büyük oldu.
ha. Beni taşıyabilecek mi bakalım Ege? Ha, ne kadar da çabuk patladı öyle.
Sabun köpüğünden baloncuklar Gaga. İnceciktir onlar.
Aa, biraz da ben yapabilir miyim Ege?
Olur Gaga. Çok güzeller Gaga. <laughs>
Ege, Ege bak şunun gidişine. Ne kadar da büyük öyle.
En büyüğü. Peşine düştüm bile. Ha? Of. Ama çok.
Balon patladığı için çok mu üzüldün Ege? Üzülme sakın. Ondan daha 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 büyüğünü yaparım senin için.
Aa, Gaga çok. Oh.
Neden kaşınıyorsun?
Hiç bu kadar kaşınmamıştım Gaga.
Hoplayıp zıplarken, baloncukları tutarken bileklerine köpük değince kaşındın mı yoksa birden?
Of, hayır Gaga. Köpük kaşındırmış olamaz. Köpüğü şişeye ben koydum. O zaman ellerim de kaşınmaz mıydı? Ama sadece ayak bileklerim kaşınıyor.
Birden oldu. Sadece ayak bileklerin kaşınıyor. Ay, düşünce toprak girmiş olmasın paçalarından.
Bir bakayım. Hı? Hiçbir şey girmemiş Gaga.
Belki de seni bir arı sokmuştur Ege.
Bir arı aynı anda iki bileğimi nasıl soksun Gaga? Eve gidip ayaklarımı yıkayacağım. Kaşıntı azalır belki.
Ha, tamam Ege. Ben de çevreye bakıp ipucu toplarım. Arı sokmamış. Öyle olsaydı iğnesini soktuğu yer belli olurdu. Sinek de ısırmış olamaz. Ay, hiçbir şey gelmiyor aklıma. Tek bir ipucu bile bulamadım daha. Umutsuzluk hiç yakışmamış bana. Aa!
Gaga, geldim. Biraz daha iyiyim şimdi. Ama hala biraz kaşınıyorum.
Ege ile Gaga yine iş başında. Hiçbir kaşıntı doğa dedektifi Ege'ye engel olamaz. Kalk.
<laughs> Doğa dedektifleri çok iyi not tutmalı Gaga. Defterle düşünelim istersen.
Ham. İstersen ben çizebilirim Ege.
İyi olur Gaga.
Ege'yi sinek, arı ya da böcek ısırmış olamaz. Tel gibi bir şeye dokunmuş olsaydı çizilirdi bacağı. Tek bir nokta kaşınmıyor. Kaşındıkça kızarıklık daha da artıyor. Çizmeyen ama kaşındıran bir şey dokunmuş olmalı. Ege, tam olarak nerede kaşınmaya başlamıştın? Oraya da bakalım.
<laughs> Dur Gaga, çok yaklaşma. İşte tam orada başladım kaşınmaya.
Burada sadece bitkiler var Ege. Olabilir mi acaba?
Ne olabilir mi Gaga?
Seni tatlı tatlı kaşındıran bir bitki olabilir mi? Ha?
Bilmiyorum Gaga ama öyleyse eğer bir daha o bitkiye yaklaşmam.
Önce buradaki bitkileri çizeyim Ege. Ha? Bu kaşındırmıyor. Ha? Bu da kaşındırmadı. Hı? Buldum Ege. İşte buymuş. Seni tatlı tatlı kaşındıran.
Hı? Aa. Gaga, sen de dokundun ama.
Ha, ha, bu bitki beni de gıdıkladı Ege. Ay, kanadım çok ama çok kaşınıyor. Ay, kalk.
Gel Gaga, hemen kanadını yıkayalım. Ama önce o bitkinin fotoğrafını çekelim. Bakalım neymiş bizi böyle kaşındıran. Bu bitkiyi daha önce hiç görmemiştik. Adı ısırgan otuymuş. Isırgan otu kaşındırır. Çünkü yapraklarında ve dallarında kimyasal bir sıvı vardır. Eldivenle dokununca bir şey olmaz. Ama çıplak elle dokunduğumuzda sıvı elimize geçer ve kaşınmaya başlarız. Isırgan otunun pek çok faydası da varmış. Ama Gaga da ben de bu bitkiden uzak durmaya kararlıyız. En azından kaşıntımız geçene kadar. <laughs>